Uyku uzmanım Sinemcim var. Kendisiyle yine bebekler üzerine sohbetimize devam edeceğiz. Yeni gelen çok şeker bir hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Renk uzmanı Oya Hanım. İyisiniz.
İyiyim, iyiyim. Renkli ortamda iyi olmamak da mümkün değil. Dolayısıyla çok iyiyim.
Çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Çok tatlısınız.
<laughs>
Bir taraftan çanta yapıyoruz. Zeynep Hanımcığım atölye, ote, atölyede harıl harıl çalışıyor. Örgüsünü örüyor. E, stüdyomun, evimin renklerini nasıl buldunuz? Uygun mu?
E, renkli buldum, birbirine uyumlu buldum. Evet ve e, aslında programın gereği de çok destekler vaziyette çok renklilik söz konusu.
Hı hı.
Gayet gayet güzel.
Mutfak rengim doğru mu?
E, siz seçtiyseniz doğrudur.
Doğrudur. Ay canımsınız.
Evet.
Ben kırmızıyı çok seviyorum. Mutfağım da kırmızıdır benim. Bir de böyle büyük reklam e, yemek firmalarının isimlerine baktığımız zaman hep böyle bir sarı kırmızı ağırlıklıdır. Kırmızı iştah mı açıyor? Onun için mi öyle yapıyorlar? Ben çünkü evimdeki her şey mesela kettle'ıma kadar bordo, hepsi böyle.
Aa,
Kırmızı, hep öyle bir uyum var. Tehlikeli renk olduğunu söylüyorlar. Doğru mu? Kötü mü yaptım?
e, Tehlikeli demeyelim isterseniz.
Hı hı.
Ee, her rengin olumlu ve olumsuz çağrışımı var ve bütüne aykırı bir ton söz konusuysa evet olumsuz çağrışımını e, aktarma olasılığı var. Gelin görün ki ben çok eminim eğer ki mutfağınızı da kendiniz tamamıyla seçimini yaptıysanız e, tüm o bordo ve kırmızı ayrıntılar oraya uyuyordur ve tehlike kısmından ziyade olasılıkla besleyiciliği e, destekliyordur.
Hı hı. Ha, güzel.
Evet, evet.
Harika. O zaman kırmızıda bir, bordoda bir sıkıntı yok. Yatak odalarımız ne renk olmalıdır? Bir de şey vardır ya hani böyle mor yapın para çağrıştırsın, <laughs> e, e, bebek sarısına boyayın güzel uyursunuz gibi böyle renklerin bir e,
E,
Öyle mi? Sarıda öyle mi diyorlar hiç bilmiyorum.
isimleri var. Öyle deniliyor.
<laughs> Uyutuyor muymuş sarı?
Bir huzur verirmiş bebek sarısı duvarlar.
<chuckles>
Doğru mu bunlar?
e, ya kısmen.
Hı.
Kısmen diyeceğim. Baktığınız zaman renk aslında bir titreşim ve biz o titreşime maruz kalıyoruz. Yani gözümüzü kapattığımızda ve bize bir ışık e, ile müdahalede bulunduklarında farkında olsak da olmasak da nabız atışımız değişiyor. E, metabolizmamızın hızı değişiyor. E, sarı, turuncu, kırmızı ailesi diyelim. O biraz daha insanı hareketlendirmeye e, yönlendiriyor.
Hı hı.
E, yeşil, mavi, turkuaz, mor aileleri de biraz daha insanları sakinleştiriyor diyelim.
Hı.
Dolayısıyla e, hani yatak odası dediğinizde aynı zamanda çocuğun hani sizin daha iyi bildiğiniz konular bunlar. Uyuduğu ve e, oyun, oynadığı alan ise o zaman rengi ona göre seçmek gerekiyor. Çok net renklerdense biraz daha kırma.
Soft renkler mi? Bebek odasının mesela pembe yaparız kız çocuğumuz varsa, erkek çocuğumuz varsa hep mavi ağırlıklı yaparız.
Evet. Klasik mavi.
Bu algı doğru mu?
E, bana sorarsanız değil.
Hı.
Yani aslında e, insanların sezgilerine bıraktığınız zaman işi, Kurallardan birazcık bağımsızlaştığınızda doğruyu yakalamanız daha kolay. Neden? Ee, bir çocuğa odasının ne renk olacağını, olmasını istediğini sorduğunuzda alacağınız yanıta güvenin.
Hmm. Çocuklar kendileri karar versinler.
Öyle, çünkü anne babalar olarak bizlerin e, onunla aynı beğenilere sahip olmayışımız söz konusu ve yüzde doksan dokuz olasılıkla durum böyle.
Hı hı.
Rahat ettiklerini biliyorlar.
Zaten artık çocuklar kendi kıyafetlerini kendileri seçiyorlar. Bir oyuncak dükkanına soktuğumuz zaman kendi oyuncaklarını kendileri seçiyorlar.
Kesinlikle.
Ee, kız çocukları pembe, bu kodlamalar doğru mu? Yani kızın odasında mavi olabilir mi? Ya da yeşil, sarı da olabilir.
Olabilir, elbette olabilir. Ben kodlamalara birazcık karşıyım diyeceğim.
Hı.
Hoşuma gitmiyor.
Benim de hoşuma gitmiyor da o yüzden
Çok kısır, yani
Evet, kesinlikle.
soruyorum.
Doğru bir şey de değil.
e, seçim hakkı vermemek, hele ki renkte dayatmak, yani modanın da yeri geldiğinde yaptığı bu.
Hı hı.
Baktığınız renkli ürünlerin olduğu her alanda bu dayatmalardan bir özgürleşmek gerekiyor.
Ama merak etmeyin zaten dört beş yaşından sonra hatta ona bile kalmıyor. Her şeyini kendi seçiyor. Ben bugün, eee, sabah kızımı okula bırakırken istemediği bir şey hayatta giydiremiyorum ona ve yüzde doksan hepsi aynı çocukların.
Evet.
Artık kendilerini çok güzel gerçekten ifade edip kendi istediğini giyip gidiyor ve saygı duymak gerekiyor bence.
Ve onun için de rahat.
Çok rahat.
Yani saygı duymak lazım, evet, ve bir yandan da onun özgürlüğünü renk seçimiyle e, elde etmesine yardımcı olmak
Kesinlikle.
Güzel.
lazım.
Çocuklarımıza bırakalım bazı şeyleri.
Öyle.
Biz e, anneler, babalar birazcık o anlamda geri planda duralım. Onlar da hem düşüncelerini güzel ifade etsinler, önemsendiklerini hissetsinler. İkiz bebekleri soracağım.
Öyle.
<laughs> Biz burada şu an ne yapıyoruz Ali Haydar Usta?
Oo.
Senden habersiz kadayıfı yapmaya çalışıyorum.
Canımsın ama ben fark ettim tabii ki. Kullandığımız yağ ne yağı?
Ee, tereyağı hafif içerisine biraz e, pekmez.
Hmm.
Altının daha iyi kızarması için.
Rengi de güzel olacak, güzel kızaracak.
Tabii rengi. Evet, evet. Güzel kızım.
Böyle tereyağımızı yayıyoruz.
Evet. Tereyağımızı yaydık tereyağını. Şimdi ise üzerine tel kadayıfımızı.
Hmm. Hmm. Ne kadar tereyağına ne kadar pekmez ilave edeceğiz? Göz kararı mı yapacağız?
Biz genelde göz kararı yapıyoruz.
Hı.
Zaten bir kalınlığı vardır. O kalınlığını herkes yakalayabiliyor. Örneğin yani şu tepsinin, gördüğümüz tepsinin üzerine abartırsan abartmış olur. Yani olmaz. E çok da düşük olursa yine olmaz. Zaten silme olduğu zaman
Olmaz o. Birazcık da böyle bir şeyi olsun değil mi?
olsun mu?
Ve olsun. Ama çok da kalın olmasın tabii.
Evet, tamam. Yani, yani.
Bunun şerbeti falan filan da çok önemli.
E, tabii ki.
Şerbet de yapacağız değil mi?
Tabii ki şerbet de yapacağız.
Ölçüleri çok önemli.
Şerbetimizin suyu hazır burada. Şimdi
Ne kadar suya ne kadar şeker koyacağız? Şerbetiniz o bu sıcakken soğuk mu dökeceğiz, ılık mı dökeceğiz? Sen nasıl yaparsın?
şimdi e, künefede biri soğuk biri sıcak olur.
Hı. Hı.
Hani e, künefe sıcak olur.
Şerbet soğuk olur ki yumuşak olmasın.
Şerbet soğuk olur. E, kadayıftaysa, kadayıftaysa ben bu tel kadayıfı, bu Antep kadayıfıdır.
Hı.
Bu e, bire bir buçuktur şekeri. Yani bir kiloya bir buçuk kilo şekerdir. Fakat bizim burada satılan kadayıflarsa, tel kadayıflarsa bire ikidir.
Ha, İstanbul'da alıyorsak eğer bire iki ölçüsünü koyacağız.
Evet, bire iki. Evet, bire iki şekeri fazla olur.
Şekeri ama Antep'ten geldiği için biz bire bir buçuk kullanacağız.
Antep'ten aldığımızda bire bir buçuk.
Hmm, kadayıfçılar zaten e, şey oluyor, bu yufkacılarda falan oluyor kadayıflar.
İkisi de sıcak olur. Evet.
Yufkacılardan bulabiliyorlar artık.
Tabii tabii Antep.
Mahallelerde de var yufkacılar, böyle baklavalık yufka açıyorlar, erişteler satıyorlar, tarhanalar satıyorlar.
Evet.
Onlardan da alabiliriz. Taze kadayıfçı, güvendiğimiz kadayıfçıdan kadayıflarımızı temin ediyoruz.
Evet.
Şekerimiz var, Antep fıstığımız var, limonumuz var, bir de pekmezle seyreltilmiş olan, güzelce kızarmasını sağlayacak olan tereyağımız var.
Evet. Şimdi evet.
Şerbetimizi aldık. Ne kadar su var bunun içinde?
Bir buçuk bardak su var.
Bir buçuk su bardağı, üç su bardağı kadar da şeker mi koyuyoruz?
Şey, şekeri koyduk.
Hı.
Zaten eks- e, fazla koymuş olabiliriz yani ev hali.
Hı hı.
Hani suyunu fazla koymuş olabiliriz, şekerini fazla koymuş olabiliriz. Zaten üzerine dökerken o kendi bana yeter diyor artık.
Göz kırpıyor, bağırıyor.
Tabii yeter diyor. Beni böyle yiyeceksin diyor. O şekilde yapıyoruz. İçerisine limonu sekizde birini, yani bu ölçüye göre sekizde birini.
Hı.
Normal bir kilo iki kilo yapıyorsak tabii ki fazla atarız limonu.
Sıkmıyor, atıyor içerisine limon dilimini ki bu limon konulmasının nedeni nedir?
Evet.
Şekerlenmesini önlemek mi?
Şekerlemesini önlemektir.
Çok kalıyorsa şekerlenebilir, evet, ama hemen biteceğinizi düşünüyorsanız o anda yenen bir şey ya genelde.
Evet. Evet.
Ama bir limon atma durumu vardır değil mi şerbetlere?
Ee, hem de bir şeyin şekeri çok şeyini alıyor yani. Çok ağır olmasını alıyor.
Ağır olmuyor. Çünkü bu şerbetleri özellikle soruyorum. Çünkü kadayıfta, künefede böyle çok genzi yakıyor kimisi.
Aynen yakıyor.
O çok ağır oluyor. Çok da rahat yiyemiyorsunuz.
Evet.
Şerbetimizi koyduk. Şekerimizi, suyumuzu bire bir buçuk ölçülerinde yaptık.
Evet. Şimdi sıra kadayıfımıza geldi.
Kadayıfa.
Bunu evet.
Güzelce tepsimize yaydık. Şimdi kadayıfımızı hmm, alanını açtı Ali Haydar Ustam. Böyle löp löp atmıyoruz gördüğünüz gibi.
Ha şimdi e, löp löp niye atmıyoruz? Böyle yaparsak her tarafı bir olur.
Hmm.
Löp löp atarsak löp löp attığımız yer kümeleşme dediğimiz kümeleşme kalır.
Sever misiniz hanımlar?
Bayılırım ben.
Sever misiniz?
<laughs>
Evet.
Tatlılarınız nasıl?
Ee, çok değil aslında ama sarıyla alakam var. Şöyle ki sarı derler ki hani mutluluk verir. Nasıl böyle güneş açtığında hepimiz bir mutlu, mutlu oluyoruz, işte bahar geliyor vesaire.
Öyledir.
Ee, sarı besinlerin de bizim e, mutluluğa böyle ittiği söylenir de sarı gözüyle bakıyorum, keyifle bakıyorum.
<laughs> Uzmanlık alanından ilerledi.
Evet evet, kadayıfa, tereyağına, limonuna, evet evet.
Hep sarı ağırlıklı değil mi?
Sarı ve evet mutluluk vermemesi mümkün değil diyeceğim.
Şimdi bastırıyor muyuz?
Yok.
Çok bastırmıyoruz.
Şimdi yok. Şimdi şeyini koyacağım, fıstığını.
Hı.
Fıstığını koyduktan sonra üzerine de bir kat daha tel kadayıfını koyduktan sonra bastıracağım.
He.
Burada.
Güzel. Yeşil, Antep fıstığı.
Evet.
Ben yeşile bayılırım. Çok da severim. Yeşilin her tonunu çok severim. Çok da tercih ederim. Ee, yeşili kimler sever? Herkesin renk e, kategorisi farklıdır mesela.
Doğru. E,
Ne ifade eder?